Zeynep hadi kalk okul saati geldi kızım.
Tamam anne kalkıyorum.
Zeynep hadi kalk okula gitmen lazım.
Ya bence 5 dakika daha uyusan olur. 5 dakikada ne olacak ki? Uyu bence.
Beş dakikada uyuyayım ben.
Hayır uyuyamazsın. Okula geç kalırsan sınavlarından düşük alırsın.
Ya ne olacak alt tarafı 5 dakika uyuyacaksın sen ne, ne de güzel sıcak sıcak yatağında yatıyorsun böyle.
Alt tarafı beş dakika ya.
Okula gitmen lazım.
Hem 5 dakikadan ne olacak ki? Sınavdan mı kalacaksın?
Beş dakikada sınavda kalmam ya.
Kalırsın.
Kalmam.
Kalmazsın.
Kalırsın.
Kalkıyorum ya.
Hayır kalkma uyu. 5 dakika sadece.
Kalk.
Kalkmayayım.
Kalkacaksın.
Azıcık azıcık. İki, dakika, iki dakika daha.
Kalk, kalk, kalk. Sınav, sınav, sınav.
Sınavları daha çok var çalışırsın.
Ders, ders, ders. Kalk, kalk, kalk.
Aa, ya üniversite okuyup ne olacaksın sanki? Diploma da işe yaramıyor ki.
Hayır, hayır. Derslerine çalış. Çalışmazsan marketçi bile olamazsın.
Ya ne var markete girmekte Allah Allah okur bir şey olursun işte.
Dilenci bile olamazsın.
Yat uyu çok düşünme.
Makyaj alırsın.
Ay! Susun yeter. Ay benim içinden sesler geliyor. Bir tarafım iyi bir tarafım kötü konuşuyor. Galiba deliriyorum artık bu. Okul yüzünden galiba artık delireceğim. Oh beynim içindeki sesler durmuş. Ay şükür. Beş dakikadan bir şey olmaz ya.
Zeynep! <gasps> Kız kalksana öğlen oldu sen daha yatıyor musun?
Anne beş dakikadan ne olacak ya?
Beş dakika beş dakika kaç saattir seni çağırıyorum hala beş dakika.
Kaç saattir mi?
Öğlen oldu okula geç kaldın.
Hii, Kalkıyorum.
Kalk sınavdan kalacaksın.
Ne sınavda?
Ne sınavı ne? Bugün bir de özellikle matematik sınavım vardı.
Ne?
Çabuk.
Unutmuşum.
Git hadi.
Gitmeden de birazcık Cookie seveyim. Ya Cookie! Ben o kaç, saat kaça kadar seni göremeyeceğim. Az bir dur da seni seveyim. Gel oğlum gel gel. Oy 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 oy. Oy.
Hadi çabuk ol sınava geç kaldın.
Ya of ne sınavı bugün sınav mınav yok ki.
Var annen seni uyarıyor.
Ya ne olacak anne zaten seni hep uyarıyor Allah Allah.
Annen senin iyiliğini düşünüyor.
E ben de senin iyiliğini düşünüyorum.
O şeytan.
E ne alaka şeytan Allah Allah olamaz mı yani?
Ben meleğim.
Ben de bir meleğim.
Sen şeytansın.
E şeytan da bir melek sonuç olarak.
Of neyse görevimize geç kalacağız.
Of yapmıyorsan benim dediğimi ben başka insanların görevini yapmaya gidiyorum.
Aferin sana sakın acele etme. Aman acele işi şeytan karışır sonra. <laughs>
Ah ne oluyor be? Psikolojim bozuldu galiba iyice. Of karnım da çok acıktı. Böyle gurul gurul gurulduyor. Gideyim de bir şeyler yiyeyim sonra giderim okula ya. Ay sabah sabah gözüm doymadı. Hepsini topladım. İlk önce bence abur cubur yiyeyim de enerji toplayayım bari.
Yiyemezsin.
Neden yiyemesin ya Allah Allah sen ne?
Bunlar sağlıklı değil.
Hayır çok sağlıklı. Bir kere beyin bile şekerle çalışıyor.
Aynen.
Sabah sabah bunları yersen dersen daha iyi odaklanırsın.
Bunlardan yersen tok tutar.
E bunlardan çok yersen bunlar da tok tutar.
Ama onlar kilo aldırıyor.
Ya ne olacak zaten sen yiyorsun yiyorsun kilo almıyorsun bir şey olmaz.
Bunlardan ye.
Bir şey mi? Kahvaltıda meyve mi yenir? Ne alaka Allah Allah.
Kahvaltıda çikolata mı yenir?
Ay bu biskolata da çok güzel ya.
Bu elma çok güzel bak yiyorum ben.
Ben senin yediğini yiyemem be.
Ya o yeri zaten.
Bunu ye.
Bir tane elmayla mı doyacaksın Allah Allah. Elmanın ye elmanın yanında domates mi yenir ya?
Armut da var.
Oo bak.
Bunu ye.
Oo donat var. Of ne kadar da güzel.
Bak. Yiyor.
Dutla mı doyacaksın gerçekten?
Dunda mı doğacağım gerçekten?
Bir tane şöyle bir tane bisküvi bitir böyle. Ondan sonra o bak bu eti pufların içi dolgulu biliyor musun?
Olmaz.
Ben çok seviyorum onları ben yerim.
Vallahi hepsini çöpe atarım ha.
Ah.
Ay az önce bunlar hareket mi etti? Bunlar benim elime mi geldi? Ne oldu? Ben gerçekten... Ay galiba kafayı yiyorum. Galiba kafayı benim bana
Ye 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 çikolata ye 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 çikolata ye çikolata ye çikolata ye çikolata ye
Ye ye. Meyve ye, meyve ye, meyve ye, meyve ye, meyve ye, meyve ye.
çikolata ye çikolata ye çikolata ye çikolata ye
Meyve ye. Meyve ye, meyve ye.
çikolata ye Of.
Meyve ye.
Ya sen gitsene şuradan.
Ya Git şuradan.
Sen git ben ben de gidiyorum işimi bozuyorsun.
Git. Benim işim daha güzel.
Benim işim asıl Allah Allah sana ne ya çikolata yiyecekti şurada ne güzel.
Yüce Onos bize şey verdi ya.
<laughs> Yüce Honos mu?
Evet.
Ben onun emirlerine uymuyorum ki.
Çünkü sen şeytansın. Ama ben meleğim. İçgüdüm çok güzel. Kalbim senin gibi kırık değil.
Tamam sus da yürü git öf. İşimi yapıyorum.
Cookie! Oğlum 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 oğlum. <gasps> Kız Zeynep sen hala burada uyuyor musun? Cookie bu abla git yala da okula gitsin dedim. Okul saati geçti ya. Ay kaç saattir Zeynep'e okula git okula git okula git. Akşam oldu. Tebrik ediyorum seni.
Ne? Ne olmuş?
Niye gitmedin okula?
Of anne sabahtan beri beynimde iki tane şey konuşup konuşup duruyor. İyi değilim ben.
Ne konuşuyor ya?
Vallahi biri oradan konuşuyor, biri buradan konuşuyor.
Kızım kafanda kendi kendine bir şeyler kurup durma.
Kurmuyorum ayol onlar konuşuyor.
Nasıl konuşuyor? ya? Konuşamaz kimse.
Konuşuyor hatta bak böyle bir şeyler falan uzattılar. Düşün yani.
Üf, tamam ben gidiyorum. İşim var yukarıda tamam mı?
Tamam.
Sen de kalk bari biraz ders çalış.
Ders mi çalışayım?
Evet. Zeynepciğim ben şimdi gidiyorum.
Hı.
Sen de bu Cookie ile ilgilen. Cookie ablayla oyna oğlum tamam mı?
Ay gibi.
Ay iki dakika durmuyor ya.
Vallahi ya.
Kıpır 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 kıpır.
Kıpır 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 kıpır.
Neyse hadi gittim.
Bye.
Zeynep, ders çalışmalısın.
Ders mi çalışmadım?
Evet.
Ay bir de bana cevap veriyor. <laughs>
Beyninin içinde şu an bir melek var.
Melek.
Evet. Şimdi ben gidiyorum. Sen de kalk dersini çalış. Olur mu?
Olmaz.
Niye?
O kadar yorgunum ki.
O zaman dinlenerek çalış.
Dinlenerek. Ay tamam yeter sen gelme benim yanıma artık gidiyorum ben ya.
Oo, telefonda da ne güzel şeyler var ya değil mi?
Evet çok güzel şeyler var.
Evet evet. E, sosyal medya falan, videolar falan.
Hayvan.
Ne güzel. Şimdi kim ders çalışacak ki onları izlemek yerine?
Ya vallahi hiç ders çalışasım yok şu anda.
E yani hem dersler eğlenceli değil ki.
Çok sıkıcı uykum geliyor ya.
YouTube daha eğlenceli bence.
YouTube evet bence de.
Evet bence de. Şimdi bence sen şey yap. Zeynep ve Hiranur kanalını aç. Yat yatağına akşama kadar izle onları.
Ben zaten sürekli onları izliyorum.
Evet evet izlemeye devam et. Dersleri boş ver.
Evet evet bence de bence de.
Evet evet. İşlem tamam. Bunu kandırmak çok kolay oldu. <laughs>
Senin kanlamana gerek yok ki. Ben onları zaten hep izliyorum. <laughs> Ay çok eğleniyorum ben bu kanalı izlerken ya. Özellikle Zeynep'i çok seviyorum abi. Baksana ne kadar tatlı bir kız.
Hiranur ve Zeynep'i hepsini seveceksin. Tek olmaz.
Ay ama ben Zeynep'i daha çok seviyorum.
Üf, Favorin olarak görüyorum onu.
Favorim olarak görüyorum onu. Evet.
Ha, tamam. Yukarı çıkalım mı birazcık?
Neden? Ay benim yere davranıyor. Psikolojim babası gider misin sen?
Yukarıya çıkalım mı?
Ay.
Ders çalışmaya.
Ay. Bıktım ders ben çalışmak istemiyorum yeter.
Of ne yapsam acaba?
Ders çalış.
Ne dersi ya Allah Allah. Ya sen ne YouTube izle diye.
Evet YouTube izleyecektim.
Ya ders çalış.
Ya ders çalışırsa sınavlara daha çok var.
Ders çalışırsan okul birincisi olursun.
Okul birincisi olun ne olacak Allah Allah.
Okul birincisi olup başarını gösterirsin.
Kime gösterecek?
Arkadaşlarına hava atarsın.
Ya okul birincisi olsan ne olacak ki? Sanki e, madalya falan mı veriyorlar? Ne olacak ki? Kime bakacaksın? He? Hiçbir şey olmaz yani.
Bence de kime anlatacağım ki yani?
Yani.
Zeynep.
Efendim baba.
Ne yapıyorsun burada kızım?
Vallahi oturuyorum beynimdeki sesler birbirleriyle konuşup konuşup duruyorlar.
Beynindeki sesler mi?
Evet.
Ne sesi kızım sen ya? Okula da gitmedin bugün zaten oturup duruyorsun burada.
Vallahi.
Kalk git ders çalış bari.
Beynimdeki sesler susmasını bekliyorum. Susarlarsa artık kalkıp gideceğim.
Tövbe estağfurullah.
Kavga ediyorlar birbirleriyle.
Kim ya?
Vallahi bir tanesi melek bir tanesi şeytan herhalde. Oo nasıl kargaşa kargaşa.
Tövbe yarabbim. Bir oku oku kendini oku. Oku bir. Kalk hadi kalk git ders çalış.
Kalkma.
Bak kalkma dedi.
Kalk.
Kalk diyor.
Kim ya? Ben duymuyorum.
Ders çalış.
Kimse bir şey demiyor. Ne diyor?
Biri melek biri şeytan. Şeytan kalkma diyor. Melek kalk diyor git diyor.
Tövbe yarabbim bu kıza ne olmuş? Hastaneye mi götürsem seni ben ya?
Hayır gitme, kalkma. Bugün
Gitme diyor.
Kalk.
bugün okula gitme zaten yat dinlen.
Bugün okula gitme zaten yat dinlen diyor. Ya zaten okul gitmeyeyim.
Ya zaten zaten gitmedin de yani. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen kızım? Kafan güzel senin ya.
Çalış. Derslerine çalış.
Çalışma.
Birinci ol.
Çalışma diyor. Birinci ol diyor bu da.
Allah Allah Allah. Kızım mevzu besmele çek bir ya. Şeytandan meytana tövbe estağfurullah. Ne işin olur senin ya? Kovala gitsin kışta. Kalk ondan sonra da git dersine. Meleğe bak sen. Meleğe uy. Meleğe meleğe.
Tamam gidiyorum baba derslerimi çalışacağım.
Ha, aferin doğru yolu buldum.
Hayır. Hayır bulmadın. Hayır gitme sakın. Ne yapacaksın? Ders ne ya?
Bu da buradan soldan soldan konuşup duruyor. Benim beynimi çırpıyor ya.
Sağ tarafı uy.
Sana mı uyuyayım?
Evet.
Hayır sakın.
Meleğe mi uyuyayım? Bak yeter artık sus. Gideceğim ders çalışacağım sus artık.
Tamam. O zaman ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
5 dakika çalış, 15 dakika telefona bak.
Sussana. Ah, Gidiyorum ben.
Ben de geliyorum.
Neyse biraz çalışsın da ben onu ne yapacağımı biliyorum. Aklını bir daha çeleyim onun.
Ay şeytan ya. Gitsene şuradan. Kızın aklını alıp alıp duruyorsun.
Ya ben işimi yapıyorum sonuç olarak. Allah Allah. Benim de görevim bu.
Ben şimdi gidip Zeynep'e doğru yolu göstereceğim.
Ya git hadi git bir de şov yapıyor böyle böyle. Sanki ben gidemiyorum.
Aferin Zeynep. Derslerini çalış. Okul birincisi ol. Ve bir şeyler bir şeyler yap işte para falan kazan yani. Hayatını kurtar yani.
Ya sen bu kıza niye ders çalıştırıyorsun?
Görmüş yine ya.
Şşş.
Başımın belası.
Şşş, bırak biraz telefona bak. Bırak biraz telefona baksana telefonda bildirim gelmedi mi?
Gelmedi.
Nasıl gelmedi ya?
Gelmedi ya.
Tam bir bak belki gelmiştir.
Bakayım.
Evet evet bak iyice bak.
Şu dersini çalışır mısın?
Çalışırım.
Çalışmazsın.
Ay.
Çalışacak.
Yeter gidin başımdan artık.
Bay bay sülük.
Bir daha geleceğim buraya. Duydun mu?
Sülük, sülük, sülük. Te Allah'ım ya Rabbim ya. Aferin Zeynep. İyilikler seni kuşatsın.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.